Kedi çocuk neden bir türlü gelemedi? Çok acıktım, çok.
Ben de çok acıktım. Ama hiç bu kadar gecikmezdi. Bir şey olmuş olmasın?
Ama ne olmuş olabilir ki?
Bilemiyorum ama asla böyle gecikmezdi. Eğer çok gecikecek olursa da bize bir şekilde haber verirdi. Biraz endişelendim açıkçası.
Ne yapacağız peki?
Biz de arabayı alalım. Fırına doğru gidelim. Eğer yolda bir şey olduysa karşılaşırız. Bir şey olmadıysa da zaten yine karşılaşırız. O zaman da neden geciktiğini sorarız. Hatta bir sebep yoksa kızarız. Öldük açlıktan yahu.
Tamam. Arabayı al gel de gidelim o zaman hadi.
Tamam, getiriyorum hemen. İşte geldim. Haydi bin arkama da gidelim.
Tamam. Geliyorum. Neyse ki bir arabamız daha var. Yoksa ne yapacaktık?
Oo, nasıl ya? Ben doğru mu görüyorum? Bu kedi çocuğu arabası mı? Nereye saplanmış? Nasıl olmuş bu böyle? Kedi çocuk! Kedi çocuk! Neredesin? Hadi neredesin? Yardıma geldik. Neredesin?
Kedi çocuk. Aha, arabada mı acaba? Hayır, arabada yok, inmiş. Kedi çocuk. Kedi çocuk neredesin kedi çocuk? Ah.
Geldiniz demek. Buradayım. Ben de eve yürümek istiyordum. Eve gelmeye çalışacaktım sizden yardım istemek için. Birisi yola bir şey dökmüş. Bunu çakma baykuş kız yapmış olmalı. Bıkmadı bize kötülük yapmaktan. Bıkmadı, bıkmadı, bıkmadı. Arabam saplandı çamura. Çamurda değil, değişik yapış yapış bir şey. Nasıl çıkacağız şimdi buradan?
Kedi çocuk, sen bekle. Biz kertenkele çocukla gidip vinç getirelim. Vinçle arabanı çekeriz. Hatta kamyon da getirelim. Kamyona yükler götürürüz. Evde de tekerlekleri temizleriz.
Tamam, ben arabanın başında bekleyeyim. Siz alıp gelin o zaman. İyi ki geldiniz. Siz nereden anladınız benim başıma bir şey geldiğini?
Hiç böyle gecikmezdin çünkü. Nasıl geciktin diye şaşırdık.
Evet, merak ettik. Başına bir şey geldiyse nasılsa seni burada görürüz diye düşündük ve geldik.
Çok iyi yapmışsınız çocuklar. Çok teşekkür ederim. Arabam bu halde işte. Hadi vinci ve kamyonu getirin de arabamı kurtaralım.
Tamam, hemen getirelim biz, hemen. Hadi kertenkele çocuk, bin de gidelim. Hadi bakalım.
Heh, işte geldik sonunda. Bu kamyonet bizim için biraz küçük. Kertenkele çocuğun arabası buna sığacak mı emin değilim.
Yani tam sığmasa bile bir şekilde eve getirmemize yardımcı olacaktır. Hadi sen kamyonete bin, ben vince. Olur mu? Hemen gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
Geliyoruz kertenkele çocuk. Hemen geliyoruz. Hemen. Düt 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 düt. Düt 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 düt.
İşte.
Geldik. Hadi şimdi bir şekilde bu arabayı buradan çıkartalım. Neyse ki güzel bir vincimiz var. Ve güzel bir kamyonetimiz. Korkunç durumda da bir arabamız ama halledeceğiz. Haydi bakalım. Kalkın ayağa. Bu korkunç çamurdan bu arabayı nasıl çıkartacağız hiç bilmiyorum ama. Ha, bir şekilde başaracağız. Oo. Berbat saplanmış, çok kötü. Şu hale bakar mısınız? Hala akıyor. İyi ki vincimiz var. Vinç olmasa biz bu işi asla başaramazdık. Asla, asla, asla. Evet, iyice akıtalım, akıtalım, akıtalım. Şimdi bunu götürüp arabaya koyalım. Ah. Tamam. İşte oldu. Şimdi bu çamura tekrar saplanmadan bu arabayı eve götürme zamanı. Oh. Ah.
İnanamıyorum. Yine başardılar. Yine kurtardılar. Nasıl olur bu? Nasıl, nasıl, nasıl? <sighs> Hep kazanıyorlar, hep. Yeter artık, yeter. Ne yapsam olmuyor. Nasıl kurtulacağım ben bunlardan, nasıl? Ah!
Of, 2 dakika soluklanalım da ondan sonra halledelim şu arabanın temizliğini de. Bunu yapan kesinlikle çakma baykuş kız. Bunun hesabını bu sefer soracağım ondan. Gerçekten soracağım. Affetmeyeceğim onu.
Gerçekten bu sefer çok ayıp etti artık. Hayır, biz ona ne yaptık anlamıyorum ki. Ne kötülük yapıyoruz da bize sürekli ama sürekli zarar veriyor. Yeter.
Neden olacak? Çünkü çok yalnız. Sadece düşmanlık etmeyi bildiği için hiç arkadaşı yok. Ailesi yok. Kimseyle arkadaşlık kurmayı bilmiyor. Anca kötülük yapsın, anca kötülük yapsın.
Doğru söylüyor. Kötülük yaptığı için hiç arkadaşı yok. Ah, sizin beni kurtaracağınızı düşünemedi. Aslında benden kurtulmak istedi. Ama bizim bir aile olduğumuzu unuttu. Ho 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 ho.
Ho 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 ho.
Evet, çok şükür bir aileyiz. Ama baykuş kızın bu hareketlerine gerçekten üzülüyorum.
Üzülme, boş ver. O da öyle biri.
Kötü biri kötü, boş ver.
Of, arabanın altı bu halde. Bunu temizlememiz çok zaman alacak. Çok.
Hep beraberiz, hallederiz. Biz bunu hemen hallederiz. Haydi işe koyulalım.
<laughs> Hallettik. Bakın, tertemiz oldu. Oh be, yaşasın. Bunun da üstesinden geldik.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Siz olmasanız tek başıma yapamazdım.
Ne demek? Biz bir aileyiz.
Her zaman yanındayız. O kötü çakma baykuş kıza da artık haddini bildirmemiz gerekiyor bence.
Onunla daha sonra ilgileniriz. Gerçekten çok yoruldum. Bence biraz uyuyalım artık.
Ah, katılıyorum.
İyi geceler o zaman. Ha.